Tamam. Hı, zaten olacağı oydu. Fatma, şunu bir alabilir misin? Sağ ol. Şöyle biraz kuru koyalım. Oo, şey de mi var? Tabii. Ah, tatlımızdan da alalım. Bu da var. Bundan da alalım. Bir tane de kola mı alsak? Sarı kola alayım. Evet, ekmeğimizi de aldık. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Arıkan Otomotiv'de arkadaşlar sofra yemek bugün de bir harikalar yaratmış. Peki neler yapmış arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Mercimek çorbası içerisine kızartılmış ekmek arkadaşlar. Ve pirinç pilavımız. Şehriyeli pirinç pilavı. Arkadaşlar diğer mezelerden almadım, salatalardan almadım. Daha bir sürü salata çeşidi var. Domates doğranmış salata arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mercimek köftesi ve tatlımız arkadaşlar, kolamız ve diğer tatlımız ekmek tatlısı galiba. Onu okumadım arkadaşlar gerçekten. Kepekli evet ekmeğimiz. Şöylece sosumuzdan koyalım değerli takipçilerim. Şöyle görüyorsunuz. Sosumuzu koyduk. Limon suyumuzu koyduk arkadaşlar. Biraz da salata ekleyelim içerisine. Yağımızı da ekledik. Şöyle arkadaşlar yağ dökelim.
Değerli takipçilerim, Arıkan Otomotiv'de sofra yemek bir harika arkadaşlar. Her gün ayrı menüyle bizleri mutlu ediyor. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Limon sosumuzu da döktük mercimek köftemize. Arıkan Otomotiv arkadaşlar gerçekten müthiş bir ortamda bizleri imkanlar sunuyor. Kendisinden Allah razı olsun. Güçlü bir otomotiv sanayisi değerli takipçilerim, otomotivde gerçekten bizleri yemekte müthiş imkanlar sunuyor. Kendisinden Allah razı olsun. Kızartılmış ekmek arkadaşlar. Şöyle tuzumuzu da biraz tuz atayım. Hiç tuz kullanmıyorum normalde. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, ızgara köftemizi söylemeyi unutmuşum. Bu arada ızgara köftesi de bir harika arkadaşlar. Şu menüyü görüyorsunuz değerli takipçilerim. Menü bir harika arkadaşlar. Ve iki çeşit tatlımız var. Şöyle diğer değişik bir de tatlımız var arkadaşlar. Kolamız da ayrıca içecek olarak değişik içecekler var. Tabii ki ben sarı kolayı tercih ediyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Sofra menüsüne çok aşçılarına teşekkür ediyorum. Sofra yemek arkadaşlar bizlere adeta her gün değişik menüyle karşımıza geliyor. Sofra yemeğe teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık aşçıların, çalışanların arkadaşlar.